Takmış. Bu arabaya 19 jant olur mu? Sen Range Rover'a mı biniyorsun? Arabada katlanır ayna var, o biraz güzel. Yani adamı bir tatmin ediyor.
Emirhan İbnesi. Oğlum sen neden anlıyorsun lan çakal? Senin yaşından 21 oğlum. Kedi çıkalı 21 sene oldu lan.
Gideyim çay demleyeyim.
Tamam.
Siz de bana çıkarsınız.
Tamam olur. Ali olur mu? Demeye gerek yok. Ali dünden razı, kamerayı bıraktı şu an yere, koşuyor sizin eve doğru tutarsanız. Emirhan İbnesi.
Bak bir de bunu geri çekeyim mi? Yok abi oturamam. Bak Kur'an'ı yırtan kız gibi kaldım böyle. Bu arabanın arkasında oturamam yani. Kimsenin de oturabileceğini düşünmüyorum. Böyle zenginliğin
Emirhan İbnesi. Gerçekten burnumu açtı, iyi geldi falan, şöyle sürersin. Ali bak şimdi Ali. Aha burada kolonya var beleş. İlk önce bunu beyne yükledi, tamam mı? Beleş. Kullanılabilir. Sıkıntı yok. <laughs> Haram helal umrunda değil. Açıyor, tamam mı? Koyuyor sonra. Emirhan İbnesi.
5 liraya yarım litre doldurulan parfümler var ya, bu ondan arkadaşlar.
Var. Yani bu videoda hangi okkalı sözünü söylemek istersin?
Asıl azmaz bal kokmaz, kokarsa yağ kokar, aslı ayrandır. Aslı güzel kardeşlerim, sizi çok seviyorum.
Emirhan İbnesi.